According to table above, tabloya göre bla bla bla. Şimdi tabloyu inceleyelim. Lisa'nın haftalık programı hakkındaymış. Days günler, time saatler ve activities aktiviteler. A seçeneğiyle başlayalım. Lisa reads. Lisa ne okurmuş? Kitap okurmuş. Ne zaman? On Sunday mornings. Pazar sabahları. Bakalım aktivitelere. E, read a book, kitap okumak ve read a book, kitap okumak. Şimdi salı günü akşam dokuz ile on arasında okuyor. Pazar günü akşam dokuz ile on arasında okuyor. Lisa'nın pazar günü kitap okuduğu doğru. Salı günü ve pazar günü okuyor ama paz-, pazar sabahları okumuyor. P M ifadesi bizim için, e, akşam demektir. Eleyelim. D'ye bakıyoruz. Lisa watches T V. Lisa televizyon izler with her parents, ailesiyle every evening, her akşam. Şimdi bakarsak eğer pazartesi günü, e, dans kulübüne katılıyor. Salı günü kitap okuyor. Çarşamba günü evde kestiriyor, dinleniyor. Perşembe günü annesine mutfakta yardım ediyor. Cuma günü ailesiyle televizyon izliyor. Yani her akşam diyemeyiz. Eledik. Devam ediyorum. B'ye baktığım zaman Lisa'nın, e, ne diyor? Tek favori aktivitesi kitap okumaktır demiş. Yanlış değil mi? Kitap okumak var. Arkadaşlarla buluşmak var. Ee, onun dışında ailesiyle televizyon izlemek var. Mutfakta annesine yardım etmek var. Evde dinlenmek, kestirmek var. Dans kulübüne katılmak var. Yani biz burada tek ve favori ifadelerini kullanabilir miyiz? Hayır. Bu yüzden eliyoruz. C'ye bakıyoruz. Lisa joins. Lisa katılır. An after school activity. Okul sonrası bir aktiviteye katılır. Once a week. Haftada bir kere. Şu aktivitelerin arasında, e, hem okul sonrasına girebilecek, yani haftanın beş gününü kapsayacak, hem de okul sonrası aktivite olacak bir ifade ne var? E, dans kulübüne katılmak var. Dans kulübüne katılmak pazartesi günleri oluyor. Yani haftada bir gün. Bu yüzden C seçeneği bizim için doğru olacaktır.